Bu takviyeyi al ve bedenin sana teşekkür etsin. Magnezyum glisinat. Bu videomuzda sizlerle çok önemli ve herkesin ihtiyacı olan tek bir takviyeyi anlatacağız. Magnezyum glisinat. Bu tek takviye kaygılarınızı azaltabilir, kemiklerinizi güçlendirebilir, kan şekerinizi dengelemeye yardımcı olur ve kalbinize destek sağlar. Gerçekten de magnezyumun bu formu yani magnezyum glisinat sağlıklı ve mutlu bir yaşamın gizli anahtarı. Magnezyumun bu formu hala çok fazla bilinmiyor. Bu yüzden gelin hep beraber bir keşfe çıkalım. Bu arada bir hatırlatma. Eğer magnezyum glisinat kullandıysanız yorumlara deneyimlerinizi yazmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hazırsanız magnezyum glisinat takviyesi almanın sağlığınıza muhteşem katkılarına hep beraber göz atmaya başlayalım. bir. Genel ruh durumunuz düzelir ve kaygınız azalır. Kaygı hepimizin hayatını zorlaştırabiliyor, değil mi? Sürekli endişe, gerginlik, durmadan yarışan düşünceler. İşte magnezyum glisinat tam da burada devreye giriyor. Bu mineral sinir sisteminizi sakinleştiren ve rahatlatan doğal bir mucize gibi çalışıyor. Beyninizdeki GABA reseptörlerini destekleyerek sizi o stresli düşüncelerden kurtarıyor ve huzurlu bir zihin sunuyor. GABA yani gamma aminobutirik asit, sinir hücreleri arasındaki iletişimi düzenleyen bir nörotransmitterdir. Vücudunuzda yeterli magnezyum olduğunda GABA etkili bir şekilde çalışabilir, beyin aktivitesini dengeler ve kaygı ile stresi yönetmenize yardımcı olur. iki. Kalp ritminiz düzene girer ve kalbinize destek verirsiniz. Kalplerimiz ritmik bir şekilde atmak için hassas elektrik sinyallerine güvenen olağanüstü organlardır. Bu sinyaller düzensiz hale geldiğinde aritmiler, çarpıntılar ve daha ciddi kalp sorunlarına yol açabilir. Magnezyum bu bağlamda hayati öneme sahiptir çünkü kalbinizdeki elektriksel sinyalleri düzenlemeye yardımcı olur. Kas kasılmaları ve elektriksel iletkenlik için gerekli olan potasyum ve kalsiyum iyonlarının akışını destekler. Magnezyum glisinat ile kalbinize düzgün çalışması için gereken araçları sağlayarak aritmi riskini azaltır ve kardiyovasküler sisteminizin düzgün bir şekilde çalışmasını sağlarsınız. üç. Kemikleriniz güçlenir ve kemik erimesini engeller.
Kemiklerimiz bizi ayakta tutan temel yapı taşlarımız. Yaşlandıkça kemik yoğunluğumuz azalma eğiliminde. Bu yüzden desteklemek şart. Magnezyum, kemiklerde kalsiyum emilimini kolaylaştırarak bu süreçte kritik bir rol oynar. Kalsiyum, kemik yapısı için ana mineraldir. Ancak yeterli magnezyum olmadan vücudunuz bunu verimli bir şekilde kullanamaz. Magnezyum glisinat bu boşluğu doldurarak kemiklerinizin ihtiyaç duyduğu kalsiyumu almasını sağlar ve böylece kemiklerinizi güçlendirir. Magnezyum glisinat alarak yaş ilerledikçe oluşabilecek kemik erimesi ve kemiklerde zayıflamadan doğan kırıkları da engellersiniz. dört. Kan şekerinizi dengeler. Özellikle diyabet hastaları veya tip iki diyabet riski taşıyanlar için şimdi anlatacaklarımız çok önemli. Magnezyum, insülinin etkisini arttırarak hücrelerin insüline daha duyarlı hale gelmesini sağlar. Bu durum glikozun hücrelere daha kolay girmesine yardımcı olur ve yüksek kan şekeri seviyelerinin önüne geçer. Magnezyum glisinatı günlük rutininize ekleyerek kan şekeri seviyelerinizi daha sabit tutabilirsiniz. beş. Migren ataklarınız azalır ve belki de tamamen geçebilir. Yaşayan bilir, migren atakları yaşamı çok ama çok zorlaştırır. İşte şimdi çok dikkatle dinleyin. Çünkü bu durumdan tamamen kurtulabilirsiniz. Magnezyum glisinat, magnezyumun vücut tarafından en rahat emilen ve mideyi ya da bağırsakları rahatsız etmeyen formudur. Bu magnezyum formu özellikle beyninizdeki nörotransmitterlerin, yani sinir hücreleri arasında mesaj taşıyan kimyasalların düzgün çalışmasını sağlar. Migren atakları çoğunlukla beynin aşırı uyarılmasıyla ilişkilendirilir. Magnezyum glisinat bu aşırı uyarılmayı dengelemek için beyindeki GABA seviyelerini arttırır. GABA sinir sistemini sakinleştirir ve migren tetikleyicilerinin etkisini azaltır. Ayrıca migren, beyin damarlarının ani genişlemesi veya daralmasıyla ilişkilidir. Magnezyum glisinat bir vazodilatör olarak çalışır, yani damarları gevşetir ve kan akışını düzenler. Migrenden şikayet edenler özellikle bu takviyeyi düzenli içerlerse migren ataklarının sıklığı veya şiddeti azalacaktır. altı. Uykusuzluk sorununuz sona erer ve geceleri rahatlayarak sabah dinç uyanırsınız.
Magnezyum glisinat sinir sisteminizi yatıştırarak melatonin üretimini destekleyerek ve kaslarınızı gevşeterek uykusuzluğa doğal bir çözüm sunar. Düzenli kullanımda uykuya dalma sürenizi kısaltır, daha derin ve dinlendirici bir uyku sağlar. Üstelik sizi uykulu bırakmadan gündüzleri enerjik hissetmenizi sağlar. Yani hem dinlenmiş hem de zinde bir şekilde güne başlamanız için harika bir yardımcıdır. yedi. Baş dönmesi sorununuz azalır ve vertigo atağı geçirmezsiniz. Baş dönmesi çok can sıkıcı ve hayat kalitenizi düşüren bir rahatsızlıktır. Magnezyum glisinat sinir sistemini destekleyici, dolaşımı iyileştirici ve stres azaltıcı etkileriyle vertigoya karşı doğal bir destek sunar. Yüksek emilim kapasitesi sayesinde vücutta hızlıca etkisini gösterir ve baş dönmesi, denge kaybı gibi semptomların kontrol altına alınmasına yardımcı olur. İç kulak denge sisteminin temel bir parçasıdır. Magnezyum glisinat, iç kulaktaki sıvı dengesini düzenleyerek vertigo ile ilişkili denge sorunlarını hafifletebilir. Magnezyum glisinat neden bu kadar özel bir takviye? Magnezyum glisinat, magnezyumun glisin adı verilen bir amino asitle birleşmiş halidir. Bu birleşim, magnezyumun bağırsaklarda diğer formlara kıyasla çok daha iyi emilmesini sağlar. Mesela magnezyum oksit, karbonat veya sülfat gibi formlar zayıf emilirken, magnezyum glisinat hem daha etkili hem de mideye karşı çok daha naziktir. Üstelik ishal gibi yan etkilere yol açmaz. Ayrıca magnezyum glisinatta yer alan glisin başlı başına bir mucizedir. Glisin sakinleştirici bir etkiye sahip olup uyku düzeninizi destekler, bilişsel fonksiyonlarınızı iyileştirir ve kolajen üretimine katkı sağlar. Ayrıca iltihaplanmayı azaltır ve vücudunuzun enerji seviyelerini arttırır. Yani magnezyum glisinat sadece bir takviye değil, bir sağlık dostu. Doz ve kullanım tavsiyeleri. Son olarak magnezyum glisinatı ne zaman ve nasıl kullanmanız gerektiğine bakalım. Magnezyum glisinatı düzenli olarak ve aynı saatlerde almak vücudun daha iyi uyum sağlamasına yardımcı olur. Rahatlama ve kaliteli bir uykuyu desteklediği için geceleri alınmasını tavsiye ederiz. Yatmadan otuz ila altmış dakika önce almanız iyi olur. Erkekler için önerilen günlük alım miktarı yaklaşık dört yüz yirmi miligram, kadınlar için ise üç yüz yirmi miligramdır ve bu miktarlar çözmek istediğiniz sorunlara bağlıdır. Örneğin ciddi kas kramplarınız, yüksek tansiyonunuz veya uyku problemleriniz varsa daha yüksek bir doz alabilirsiniz. Aç karnına mı yoksa yemekle mi alınacağı pek fark etmez çünkü mideye dokunmayan bir magnezyum formudur.
Magnezyumun test edilmesiyle ilgili bir sorun kan testiyle magnezyum eksikliğinin doğru bir şekilde tespit edilememesidir. Çünkü magnezyumun yüzde doksan dokuzu hücrelerin içinde, kanın dışında bulunur. Bu yüzden daha doğru bir ölçüm için hücre içi magnezyum testi yapılmalıdır. Magnezyum glisinatla ilgili yan etkiler genellikle çok azdır. Dikkat etmeniz gereken iki potansiyel yan etki tansiyonu düşürmesi ve bazı ilaçlarla etkileşimdir. Ancak düşük tansiyon etkisi genelde uzun süre boyunca yüksek dozda alındığında ortaya çıkar. Bu etki yüksek tansiyonu olanlar için faydalı olabilir. Ancak düzenli ilaç kullanıyorsanız magnezyumun bazı ilaçların etkinliğini azaltabileceği için doktorunuza danışmanız önemlidir. Kanalımızda düzenli olarak yayınladığımız bu tarz faydalı bilgilerden haberdar olmak isterseniz abone olun ve zil tuşuna basın. Böylece her yeni videoda mesaj kutunuzda bizleri görebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.